Yalan amına koyayım. Kaç canım kaldı abi?
Akın kaç kadın kaldı amına koyayım?
66.
Lan Fatih ya.
Ne ara vurdun sen ya?
Ama Fatih yar çok iyi oynuyor adam ya.
Oğlum LT
Oğlum adamın simgesine şeyine baksanıza, yıldızı mıldızı bilmem neyi.
20 canı var hacı. Sikeceğim ya.
Göremedik ki amına koyayım.
Eski değil oynamışsın bayağı.
Kanka bir
Oha.
Oğlum siktir git ya.
Abi
Oğlum sikeceğim, ben oynamıyorum.
Amına kodum. Eklersin hep aynısın. Amına kodum ya.
Bakın. Oğlum adamı açılsaydı bana değdi lan.
Oo Akın yalan.
Siktir amına kodum MFM.
Abi.
Kaç canım var MFM?
24 kanka.
Sikeyim seni amına kodum.
Sikeyim ne yapıyor? Hile mi yapıyor ya?
Yok kanka.
Oğlum adam ya. Matmazel arkandayım.